Oyun Cenneti kanalına hoş geldiniz. Bugün G T A üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptıydık? Ben tam göreve tam giriyorum. Kayıt durdu ve girmedim. Geldim buraya, sevimi attım. Garajımızda evet bizim mafya dayının araba var. Şimdi şu T dayımıza bir gidelim. Ne diyecek bakalım. Hops, arabayı nereye tırmandırdık lan? G T A beşte olsa kesin hasar aldıydı. Dur lan dur dur. Abi dur, önümü göremiyorum. Dur lan, niye böyle kötü kullanmaya başladım? Yine bizim meşhur F P S düşmeleri. Ops abicim. Bir ara şunu bir yeniden başlatmak lazım. Bizim meşhur merdivenimizden çıkalım. T dayımıza şur... Ne yapıyorsun lan? İn lan aşağı. Sıkarım vallahi. Öldü mü, ne yaptı o da? Ops. Aynen. Şuradan da şöyle bir girersek. T dayımız şuradaydı. Ops, çok şekil. Dayı ne yapıyor? Lan yolun ortasına araba park ediyoruz değil mi? Ops. Evet, şimdi bu göreve bir bakalım. Blowfish. Neymiş ki bu? Evet, sonlara yaklaştıkça bendeki heyecan iyice bir artıyor. Şuradan gıcırını mı alalım? Aynen, gıcırını alalım şuradan. Nereye gidiyoruz oraya? Tamam gidelim. Sen iste yeter. Çünkü ablacığım önümüze niye atlıyor? Ops, nereden? Şuradan gireceğiz. Yeah, hey, steliyum. Abo, yeah. Dur sakin. Burada abicim araba ön çekişmiş bu arada, fark ettik. Şimdi burada bir işaret var ama. Oo, bu o görev mi? Bu o görev arkadaşlar. Şu balıklılar var ya, bizim düşman olduğumuz. Onların oraya çöp kamyona bomba koyup artık gideceğiz. Ve orayı havaya uçuracağız.
Evet, bu biraz yavaş gider. Ben bitireyim. Oraya varınca açayım çünkü baya baya yavaş gidiyor bu. Ben bitireyim, oraya varınca açarım. Evet arkadaşlar, ben buraya kadar geldim. Şimdi hemen bir girelim bakalım neler olacak. Çok heyecanlıyım. Evet, çok heyecanlıyım şu an. Açın kapıyı. Aha, elemanlar geliyor. Merhaba abicim, nasılsınız? Ya vallahi ben de iyiyim ya. Evet, çöp kamyonlarla bunlar kapıyı açıyorlar mıydı? Evet, hatta şuraya şu dağı ezmezsek. Ups! Abi ne oldu? Abi bir dakika, ne oldu ne oldu? Bir şey falan mı bastım? Ben tekrardan oraya gideyim, geleyim. Geri açarım. Evet arkadaşlar, ben geri geldim. Yine yeni yeniden geldim. Ee, umarım bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Yağmur da yağıyor. Bakalım yağmur altında patlatmayı becerebileceğiz mi? Açın bakayım kapıyı. Ops, giriyorum. Girdim ha. Ne haber? Hemen park edip kaçalım biz. Hocam bir dakika, şunu şuraya park edebilir miyiz? Aha, kaç kaç kaç. Yok yok yok, bombayı aktif etmedik herhalde. Şimdi bomba aktif. İn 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 in. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım, ölebilirim. Kalk. Geçtik. Abi geçtik ama öldük bence. Geçtik. Ölmüşüz. Evet, geçtik ama öldük. otuz binde kaptık, cukkaladık. Şimdi silahlarımız duruyor diye tahmin ediyorum. Evet, duruyormuş. Şimdi o bitti. S dayımıza biz bir gidelim. Getir dayıcım şu arabayı bize. Şimdi S tekrardan çıktı. Büyük ihtimalle şu an ikinci şehre geçeceğiz. Dayıcım bir git lan, bir git, bir git. Sıkacağım lan sana. Oğlum gel lan. Hı? Gel lan. Dur dur. Ama seni ben tak tak da öldürürüm. Git hadi. Allah Allah. Dayının soruna bak. Şuradan biz bence bir canımızı fullleyip gidelim. Çekilin. Şu canı almam lazım. Şuradan şu canımızı alalım. Hadi bin gidiyoruz.
Basıyoruz. Kapat kapını. Kapını kapat. Şimdi S yine biraz bize uzak mı kalıyor acaba? Bence bayağı bir uzak kalıyor gibi bir şey. Ben var yok lan, uzak kalmıyormuş, uzak kalmıyormuş tamam. Şuradan çıkınca işte o yana değil mi, o yana. Bak deminki çöp kamyonu o yandan yavaştı ki. Anlatamam, bir de yol uzundu. Şimdi hop çok deli giderim. Dayının adamlarını da ezdik herhalde. Lan araba mı kaldı? Yok, kalmamış. Dının din dın din din dın. Din. Bu o görev bence. Şu anda ikinci şehre geçeceğiz bence. Kesin. İkinci şehre geçiyoruz. Şu anda cidden çok heyecanlıyım. Sekiz mi? Yok, ne sekizi dayı? Bir dakika, ne sekizi lan? Nasıl bir görev verdin bize? Ayda sekiz ne? Bir mafya sentinel bırakır insan şuraya ya. Ya da bıraktı da ben mi görmedim? Bilmiyorum. Ups. Abicim sekiz nedir ya? Ama mafya sentinel almayacağım. Şimdi hiç uğraşamayacağım. sekiz yok. sekiz bal değil bu. Ne lan bu cidden? Ops. Dayıcım nasıl dönerim çok şekil. Yok lan sekiz bal. Evet, pek bir şey anlamadım ben. Bu sekiz balda ne işimiz var? Hani bomba yerleştirdiğimiz yer bura. Arabaya bomba falan mı yerleştireceğiz? Ne yapacağız? Aynen, herhalde bomba yerleştireceğiz. sekiz bal bura. sekiz balda ne yapılır? Evet. Abicim ne yapacağız? Arabada bomba da var. Dur lan. Dur, arabada ne? Ha yok, şuraymış. Pardon. Alabilir miyiz şu görevi? Bomba da evet, tamam. Şimdi bize başka bir şey falan mı vereceksin? Ne yapacaksın? E sekiz bal yine var. E tamam alalım. Ara video izlemeye gerek yok. Hah şimdi. Hah gel. Dur. Oo. Oha, paramızı yemiyorlar lan.
Bin çabuk. Çabuk bin. Çabuk gitmemiz lazım. Bizim parayı emdi biri. Para suyunu çekiyordu az kalsın. Tamam. Çok artist bir hareket yaptım. Geri geri direkt direkt dönmeye çalışacaktım, anlamadım. Evet. Bu görevde sanki bir sniper'la bu adamı koruyorduk. Evet, ikinci şehre geçemiyoruz. Sniper olayına giriyoruz. Hadi bakalım. Çekil. Oradan geçiyor muyum? Geçemedim. Hayır. Uf. Sana kim dedi önüme çık diye? Mafya Sentinel. Bak Sentinel'in oradan aldım ha. Salvatore'un oradan. Adamı, adamısınız biliyorum. Ben de sizin adamınızım. Onun adamıyım yani. Adamına, adam adamına işte konuşamadım ama. Adam adamına bir şey yapar mı? Yani öyle açıklayayım, anlayan anladı. Çekilin. Aha. Evet, sniper acaba nasıl bir şey olacak? Ops. First shot mu? Ha, bizim adam gidiyor, biz adam. Tamam koruruz arkadaşım. Bizim için sıkıntı yok. Da bayağı iyi koruyorlar ha. Ya tamam anladık ya. Adamlar iyi koruyor, anladık. Dur bir dakika lan, bir dakika oğlum, hemen girme, hemen girme. Bir yer bulak kendimize. Nereye bulabilirim? Görmedin seni. Neden beni görmedin? Zaten yer vermiş bize. Şuradan çıkacağız. Aynen buradan gideceğiz. Şu tepeyi bize zaten yer göstermiş. Yok, şuranın da mı tepesi ne? Anlamadım peki. Yer nerede acaba? Abicim çatıdan mı çıkacağız? Hiç herhalde çatıdan çıkacağız. Aynen. Yürü bakayım bir. G T A üç adamı. Evet, oğlum bizim yer nerede? Evet, bizim yer bura. Aynen. Abicim niye hareket ettiremiyoruz? E hadi hareket etsin. E hadi niye hareket etmiyor bu silah? Abi niye hareket etmiyor lan bu? Abi niye dönmüyor bu? Abi ben bir şey anlamadım bu silahtan. Başka silah da kullandırtmıyor bize. Abi dur bir dakika. Herhalde ilk şu bizim elemanı mı koruyacağız? Ne yapacağız? Abi hiçbir şey anlamadım. Ne? Abi git ya.
Ben şunu baştan oraya varıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben buraya geri geldim. Bakalım neler olacak. Oynattırmayı da öğrendim. Ya tamam ya. Çok uzatıyorum. Yerimizi boşa götüreceğim şimdi. Tamam, daha yer varmış da. Ne zaman dolacak belli olmuyor. Evet. Bizim eleman indi şu an. Ben kaçar. Hemen oraya gidiyorum ben. Elimize yumruğumuzu da alalım. Daha hızlı koşsun bizim eleman. Orada sniper'ımızı geri çekeriz. Abicim sıkmaya başladılar mı? Şu an fark etmediler bizim elemanı. Çatıya vardığımız zaman hallederiz. Zıpla bakayım. Şimdi İstenilen yere geldik. Bizim eleman da o sırada az bir şey dinlensin. Sniper seçtik. Ee, ve çok güzel bir şekilde ilk headshot'ımızı atacağız. Dur dur dur. Dur. Dur bakayım azıcık şöyle alırsan. İlk headshot. İkinci ağababanız kim lan? Hı? Sizin ağababanız kim? Şimdi dur bakayım bizim geminin içindekilere. Ama bizim eleman girdi. Lan nasıl öldü? Hacı baba. Ben yanlışlıkla o dedim. Öf, öf. Şimdi geri gideceğiz. Atla ya. Şimdi ta sekize kadar geri mi gideceğiz ya? Öf. Ben gideyim. Görev alıp, görev alıp geri gelince açayım. Evet arkadaşlar, ben buraya kadar geldim. Ne yapacağım? Tabii ki de hmm, hiç zorlama yapmayacağım. Ee, nerede o gemi? Gemi şu karşıda. Salvator'cum beraber basıyoruz baba. Sniper'la falan beni uğraştırmayın. Sıkıyor mu lan sen? Hı? A K'yi kaparım ama bak. A K. Alırım bir daha. Adamlarda A K var lan.
Alın size A K ile gelirim. Salvator'cum önden gitme işte. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerizekalı Salvatore cidden mal. Şu görevi ben yine bir tekrardan vallahi billahi bıktım. Tekrardan ben oraya varınca açayım, cidden bıktım. Evet arkadaş, evet arkadaşlar biz geri geldik. Salvatore Reis'le beraber dalacağız. Yakmayı düşünmüyorum. Şu telefonu şunları da alalım biz. Sık bakayım. Sık bakayım şuna. Lan kime sıkıyorsun sen? Sık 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 lan sık sık. Abi ne ara öldü lan? Bu Salvatore adam çıldırtır. Cidden gerizekalı. Tekrar ben. Tekrardan gidiyorum. Evet arkadaşlar ben geri geldim ama şuna yanlışlıkla bastım. Evet düzelttim. Şimdi bizim Salvatore'un yerini şu an ezberimde. Evet yerimizi aldık. Alamadık gerçi de az daha aşağı inecekmişiz. Şöyle ucuna kadar ben bir gideyim. Ucuna kadar. Aynen. Şimdi bizim Salvatore nerede? Bakın. Salvatore daima şurada. Öncelikle şunları ben hemen bir temizlemek istiyorum. Yok dur lan, yanlış şey yaptım. Az zoomla. Evet. Şimdi azıcık daha zoomlar mısın? Tamam. Hops, birini aldık. Hemen Salvatore'a gidiyor. Hayır. Aldım burayı. Tamam. Bizim Salvatore nerede bilmiyorum ama ben şöyle adamları deşmeye devam edeyim. Salvatore sakın sakın sık sık. Lan Salvatore yanındaki adamın yanına pusulur mu lan? Lan pusulur mu? Pusulur mu? Ay gerizekalı. Cidden bir mal. Ben şunu video dışında vallahi billahi ben şunu video dışında geçeyim. Ondan sonra geleyim. Dayanamayacağım, çıldıracağım. Evet arkadaşlar, yok yok no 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 no. Kesinlikle no. Evet arkadaşlar. İstemez istemez. İstemiyoruz lan.
Ölsün arkadaşlar, ben buna bir dışında gezeyim. Geçeyim. Az bir şey bir gezelim. Ops, yaktık lan arabayı. Ben bunlara çok sinirlendim, tamam mı? Cidden bayağı bir sinirlendim. Özellikle şu sekiz midir nedir o dayıya çok sinirlendim. Bak gerizekalı, tamam pusuyorsun, tamam ediyorsun da. Gerizekalı arkanda adam var, gelip buraya pusuyorsun. Elinde silah falan yok, arkandan sıkıyorlar, bir de kalkıp kendini belli ediyor. Gerizekalı, cidden gerizekalı. Hatta gerizekalı hafif bile kalabilir oldu. Ölelim neyse, ölelim. Boş ver. Az bir şey ben bir serbest takılma yapacağım. Video dışında geçiyorum. Video dışında geçmiş başlarız. Yani biz video dışında geçelim. Yani sağlıklısı az bir şey bir gezelim. Ambulancı açık mı? Açılmış. Hmm, tın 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 tın. Ne yapalım, az gezeceğiz. Bizim evin orada bir metro durağı vardı. Metro ile gezelim. Lan. Ups. Üf. Arkasında Vice City mi, Vice City mi yazıyordu? Bana mı öyle geliyor? Abi arkasında Vice City yazıyordu. Dur dur, arkasında Vice City yazıyordu lan. Ha, Liberty City'ymiş. Verir misin şu arabanı ablam? Ablam ver şu arabanı. Ablam. Ablam ver şu arabanı. Ablam ver şu arabanı. Zaten yaşın başın pert. Video dışında biz bu görevi geçelim. Daha fazla oynamadım. elli altmış sefer dönüyorum. Bizim adam gerizekalı olduğu için. Abi in. Ama çok kötü kullanıyorum. Polis de halledeceğiz bakalım. Ha, polis patlıyor. Polis. Ha, polis gitti. Polisçim çaktırmayalım lütfen. Polis gördü ama neyse. Allah bas.
Bizim metro neredeydi? Şuradan çıkacağız.
Ağırlığını koymayı bilmiyor baba. Benim tarafa gelirdi miydi koyuyor? Ben de
Her neyse biz şimdi kaydedelim oyunumuzu. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Baban onların götüne tıkaç oluyor.
Ops. Ops lan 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 lan. Tamam, dönemedim. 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 Ops.
Cam takmaya diye
Ops.
E, o zaman kardeşim de iş geldi. O da
Şimdi açtı. Şuna yes diye. Yes. Ok. Evet arkadaşlar, şimdi videom kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.